Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki derbi günü yaklaşıyor ve ben de buna özel bir video çekmezsem olmaz dedi. Ben de PES bunun için bir güncelleme getirmiş. Dostluk maçları falan anlarsınız ya, 2 ve 2. Yanıma da derbide fanatleşen, şerefsizleşen birini çağırdım. Berkeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk da ben o kadar fanatikleşmiyorum yani. Sadece maçta maç izliyorum. Derbiden derbi izliyorum.
Aynen öyle. Arada Beşiktaşlı yakışıyor. Arkadaşlar bu dostluk maçı hocam. Beşiktaş Fener kadrosunu böyle iç içe yapacağız.
Evet.
Derbiden önce kuştaşlar olarak burada bir dostluk maçı yapacağız.
FBCK kurduk.
Çok düştük kalktık hep aslında. Bize bizden başkası katlanmaz, hepsi sahte.
Değil mi Berkeciğim?
Evet. Artık kardeşiz. FBCK kurduk.
Aynen, derbi günü kardeşlik var mı göreceğiz. Hocam kadromuz bu şekilde. Tadic, Abubakar, İrfan Can, Szymański, Chamberlain, Gedson, Ferdi, Berik Beyli, Djiku muydu, Becao muydu bu? Becao, Osayi, Mert Günok. Yedekleri de görüyorsunuz. Fenerlilerden koydum. Alttaki yedekleri boş verin, gücü yüksek olsun. Hani rakipleri yüksek versin diye koydum. Tabii şimdi FBBJK nasıl böyle koydum? Berke'de de aynısı var arkadaşlar. Berke'de de rastgele oyuncular var. Bende de ilk 11'imizi bunlardan verecek. Karışık oynayacağız değil mi Berkeciğim?
Ortaya karışık oynayacağız.
O zaman millet benim dediğimi anlayana kadar siz de Berke'nin kanalına abone olun. Orada videoya like atıp yorum yapın. Biz de maçımıza geçelim. Arkadaşlar Baran D7 geldi. Mamiç on fire geldi. Herhalde Tadic on fire falan espri yap.
Tadic on fire karşı.
Aynen öyle. Biz de YT'yiz ya, anlarsın ya. Hadi ama bul lütfen. Biz bu rakibe Berke ile kuştaş olarak en az 3 atmayı planlıyoruz değil mi Berke?
Ben 8 düşünüyorum. 8.
Şerefsiz. Biz de 6 diyoruz. Siz evet 6-1 bitecek bu maç. Seversin Berke. <laughs>
Yani severiz ama al. Livakovic var değil mi kalede bir de?
Bilmem, verirse olur herhalde. İnşallah da verir yani. O kadar da yüksek oyuncu koymadım.
Mert Almaz herhalde yani.
Yani. Neyse hocam sizin canınız sıkmasın. Ben buraları keserim sizin için. Oy!
<laughs>
Benden Ferdi, Beckham, Nedved, Livakovic. Oğlum full Berke'den vermiş. Full Beşiktaş mı oynayacağız ama? <laughs> Tamam.
Evet oğlum Beşiktaş'ız ya. Bugün Beşiktaş'ız.
Tamam güzel. Arkadaşlar şimdi kanal benim ya. 4 tane Fenerli benden, 7 tane de Berke'den alırız ya değil mi Berke?
Orta 11 değil mi? 7 artı 3. 4.
Ay, tabii oğlum yabancı kuralı da öyleydi. Livakovic kalede. İrfan'ı da sağa koyduk mu? Şimdi belki adaletsizlik olmasın diye. Tadic olsa oynar değil mi belki?
Oynar oynar. Ben biliyorum.
1 2 diğerleri nerede? Tamam. 1 kaç tane Fenerli var lan kadroda?
Ya fark etmez. Ortaya koy Beşiktaşlar artık.
Heh tamam.
<laughs> Bu kadar.
Değil mi? Hocam Amir Azzamovic'i almışsın da oynatmaz mıyım? Diyeceğim lan harbi.
3 tane yeter işte yani. 3 yeter hepsine.
Kral 3.
Gerisi full zenci.
Ha 4 Fenerli lan tamam. Kaleci Liva.
Yok mu?
Kaleci Liva da formadan saymamışım ya.
Ya ya.
Hocam stopere de Amartey. Biraz bassa mıydım be?
İşte başta da sayarız Livakovic'i.
Tamam baba, hücum attığımız 2-2 dağıttım arkadaşlar. Stopere de orta sahada 3 dağıttım. 2 bizden falan da anlarsınız ya. Bakayım rakibin kadroyu. Berke.
Bakayım ben bakmadım daha. O ne lan?
Berke. Berke.
Ziye falan var oğlum.
Tamam da bir de bize bak.
<laughs> Ya fark etmez karalıyım.
<laughs> Neyse hocam. Etinden korkanın kemiğini. Kuştaşlar olarak 3 atacağız oğlum. 3 atmazsak ne yapıyoruz belki?
Ne yapıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyoruz oğlum. Biz daha o kadar büyümedik. Neyse hocam. <laughs> Fazla başlamadan maçımıza geçelim. Geldik arkadaşlar. Rakip de Galatasaraylı.
<laughs> Oğlum tam oturdu lan.
Oo. Ne?
İki Fenerli.
Ha iki kuş.
Ha bir Fenerli.
Oğlum beni Fenerli yaptı ayaküstü bir dur ya.
<laughs> Arda lan Tolga.
Hocam verdim pası. Şşş. Oğlum Omar Colley var, onu ısındırmak için derbide oynayacak.
Ha.
Aha.
Ha ha.
Berke koş kardeşim.
Rebic'e koş. Koşuyorum karşı.
Oğlum. Abubakar.
Bak Abubakar'ı gördüm.
Bak 10 lira 10 lira Abubakar.
Hadi lan. Prim almış Abubakar.
Ay. Oğlum harbi 10 lira deyince oynuyordu bu. Bu ne lan?
<laughs> Oğlum bizim
Oğlum bak. Bir şey değil mi? Galatasaray kuştaşları hiçbir şey yapamaz ha, ona göre. Ver lan.
Abi lan aslanı parçalarız.
Aynen. <laughs> Hocam aldık. Oy Masuaku'yu Allah'tan fullemiş.
Rebic.
Oy.
Attım önde. Yudi. Abubakar.
Aldın.
İçerideyim lan.
Oy.
Lan.
Lan sağa çekip vursan gol de.
Ben orta açar sandım.
Oğlum azıcık düşün.
Kusura bakmayın beyler.
Rakibin beklenmedik şeyler.
Yoksa Beşiktaş düşmanlığımdan değildir.
<laughs> Verdim. Hocam.
Tadic. Tık.
Ah be, İrfan'la Tadiç anlaşmıyor herhalde, Fenerli bunlar.
At ileri.
Amir Azdometri mükemmel pas.
Şöyle. Hadi lan.
Oy!
Hadi lan.
Ay!
Hayır.
Bir daha.
İrfan.
İrfan yatırdı.
İrfan Can Kahveci.
Oy!
Saplıyor.
Helal olsun.
Emoji bas oğlum.
Çocuk hem pası güzel attı hem gol attı. Helal olsun valla.
<laughs> Kardeşim bugün Kartal'ız. Kartal için saldırıyoruz.
Oğlum valla helal olsun.
İrfan'la.
İrfan'a bak lan. İrfan niye çok benziyor lan?
Oğlum İrfan mı?
Oğlum Ferdi'yi de benzetmişler lan. Ferdi benzemiyordu eskiden. Oo.
Oğlum harbi güncelleme bayağı iş yapmış lan.
Güncelleme tebrik ederim. Kuştaşları önem. Oğlum lan gol güzel de. Şu Puskaslı golü gibi ama yakın açı.
Yani.
Ben bilerek atmadım arkadaşlar.
Kalite.
Belki asist sevmiyor diye. Yoksa ben de bilirim gol atmasını.
Evet oğlum ben gol seviyorum.
Yani baba. Biz şimdi hocam.
İrfan Can o golü gibi oldu.
Aynen öyle attın pasını. Koştun oğlum. Rebic çok iyi ya.
Rebic'e bir daha.
Of.
Hadi lan. Gidiyorum içeri Tolga.
Kuştu. Gir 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 gir.
Bak şurayı izle.
Ay.
Ah be.
Korktular.
Güzel olacaktı.
Bak bak rakip böyle. <laughs> Oğlum GS'liler.
Oynuyor da kuştaşlar iş yapıyor.
Kuştaşları görünce kaçacaksınız bundan. Berke. Tadiç açtı ortasını, Abubakar gol. Aha.
Hazırlamak için gitti.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi lan.
Vur.
Aa, bir daha bir daha bir.
Bir daha bir daha.
Hızlı atacağım, hızlı atacağım. Hazırlan hazır. Tadiç hadi kanka.
Hazırım hazırım. Roş'ta. Ne gülüyorsun lan?
Arkaya açtı.
Ha.
Oy.
Rebic.
Vur.
Vur.
Hoppa ananı.
Lan.
Aa.
Aa.
Oğlum bu Beşiktaş.
Tolga bugün yatamıyorsun lan.
Fake attım dur. Oy.
Tamam artık.
Attım attım. Hadi.
İrfan.
Berke çekti.
Kaldırdım.
Abu Bakar.
Kaldırdım. Abubakar.
Ay.
Oğlum biz ne oynuyoruz lan?
Bak bak.
Ay seyirciye bak.
Yatın aşağı. Bir Fener bir Beşiktaş. Dur lan şimdi.
Oğlum İrfan Can şov yapıyor.
Vallahi o İrfan oğlum sen tamam oğlum sen oynayacaksın sen şimdi.
<laughs> Hoşça Kartal.
Bu ne lan, Bernardo saç mı ektirmiş tip ne öyle? Hocam yalnız İrfan Prime'ını açtı. İnşallah bizim maçta böyle oynamaz, ne diyeyim.
Harbiden. İnşallah oynar.
Hocam rakip GS patladı bir tık. Belki.
Hadi bir tane daha atak şunlara.
Koş.
Koştum.
Oy.
Attım Abubakar. Lan.
Aa.
Hadi İrfan.
İrfan Can onunu.
İrfan Hoca onunu satayım.
<laughs> Oğlum İrfan tamam lan sensin lan.
Oğlum.
Tamam.
Oğlum İrfan ne oynuyorsun satayım?
Vay vay vay, İrfan'a bak, beni şaşırtıyorsun.
Beni şaşırttın.
Beni şaşırt.
Tolga bir şey diyeceğim.
Bir şey deneyeceğim ben de. Masuaku falan.
Hayır onu çekme, onu çekme falan oydu.
Bilerek de oğlum Ferdi. Ay.
Ah be.
Oğlum ben bilerek yaptım. Lan bana da söyleseydin ne bileyim ortaya açacağız.
<laughs> Dedim ya bir şey deneyeceğim.
Kral deneyeceksin de bana mı deniyorum ben ne bileyim. Hocam.
Oğlum sana sürpriz olsun dedim.
Hadi. Arkadaşlar bu arada Berk'in hesabında full Beşiktaş var. Benim hesapta full Fener'imsi bir şey var. Hatta full Fener var.
Yani biraz değişik bir durum.
Yani anlamadım. Ve aldım bu arada Masuaku musun be.
At önüme.
Mükemmel kaldı.
Abubakar. Hadi.
Aha.
İrfan.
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 İrfan. Oy, Aynen.
İrfan Can. İrfan. Aa!
Oğlum şöyle yapamadım mı?
Ver bir daha.
Oy.
Hadi sen de.
Oy.
Oy. Rebic.
Duymuyorum.
Anto Rebic.
Oğlum ne oluyor? Rakip neye şaşırdı? <laughs>
Oğlum çok iyiyiz lan.
Çalımı gördün mü yalnız orada?
Evet evet.
O parsiyel çalımdı.
Bu sefer İrfan yap.
Senin de yaptın. Seninki de güzeldi bu arada. Ha? Oğlum.
Ama böyle bitirse güzel olurdu. Tamam.
Oğlum bize İrfan Can'ı verin lan. Vallahi hocam.
Size Rebic'i verin kardeşim.
Alt 704 oynamışım. Rakibi oynatmamışız. Oo, belki de 572.
Oğlum ne oynadık lan? Düştü rakibin.
Oğlum yalnız ben rakibi şutu yok. 10'da 7 üstünlüğe bak.
Oğlum nasıl üstünü kurduk lan?
Oğlum 27 pasta nasıl 3 gol attık? Yani 10 pasta.
Yolda kediciler.
9 18. Belki her 9 pasta bir golümüz var, haberin olsun.
<laughs> Oğlum ya çok iyisin ya.
Çok değişik bir istatistik. Yorulan var mı? Arkadaşlar Fenerlilerden hiçbirini çıkarmayacağım. Ben öyle biri değilim. Beni yanlış an. Ama Rashica da oynardı ya. <laughs> Neyse. Bir şey diyeceğim.
İrfan iyi oğlum şimdilik.
Abubakar çık, Rebic forvet, Rashica sol kanat. Tamam gel. Arkadaşlar Abubakar'ın primi az yattığı için oynamayacağım dedi. Ben de tamam kardeşim dedim. Rebic'i soktum. Geldik arkadaşlar.
Hadi bir taktik yapalım.
Hadi Berke Rebic'e verdin.
Bir daha ileri ver.
Tamam. Yavaşça verdim bak kaçan oyuncu.
Yavaştan mı oynayalım?
Aynen baba.
He, biraz yavaş oldu ama.
Baya yavaş oldu.
Aha hata gelir.
Aşağı. Aa, Mamic on fire ha. Tadic on fire tattı mı bro?
Ferdi.
Bir şey olmaz.
Hadi Ferdi'cim.
Kayayım mı senin için?
Kay hadi. Bana kayıyorsun lan.
Şşş, arada öyle şey. Lan!
Hayır lan.
Lan Livakovic! <laughs> Ya Livakovic ya. Bu kadar gerçekçi olmayın şu adamı ya.
Oğlum başka şey gerçekçi şu an.
<laughs> Moralimi bozdu. Kaleye bulan bir şut gol attım. Bulmadı. Kaleye şut gelmedi ya.
Kendine bir bak hadi deli.
Oğlum adam şuraya attı onu.
Bir şey diyeyim mi? Kaleye şut gelse yese eyvallah, gelmedi.
Hadi.
Hocam İrfan geçti. Verdi pasını.
Tadic. Tadic uf. Lan Tadic oğlum ne biçim pas.
Ah! Hadi sen aha. Aldın.
Aldım.
Hadi.
Attım ileri. Atarsın Tolga.
Berke oğlum öyle değil lan.
Tolga neydi lan?
Lan Rebic atıyorum lan, benim hiçbir istediğim olmuyor. Ağlayacağım ha. Aha geliyorlar ha. Berke tuttun onu, yedin onu. Masuaku'yu alsana.
O sen almayacaktın onu.
Ne bileyim ben. Allah geliyor lan.
Lan adam gidiyor Tolga.
Lan.
Adam geliyor lan lan.
Lan. <laughs> Tamam tamam.
<laughs> Vur anasını satayım.
İki dalga geçtik adamlarla.
Oğlum tamam lan sizsiniz lan. Berke ne oldu bize?
Ey kaplansınız, aslansınız.
Ver lan şunu. Koley lan yat aşağı. Ananı.
<laughs>
Kanka bir şey değil mi? 80'e bizi hapsettiler. Aha. Ne yapıyor bu?
Aldın onu.
Alırsın lan.
Al.
Şu çektirme. Keşke.
Attım ileri. Koş lan.
Verdim.
Bas lan. Tık.
Hadi.
Bir daha.
Oy.
Raşişya.
Hadi Berke sen de o. Aradan çıktım bak görürsen.
Bak iyi izle. Tık. Dur şunu oğlum, biz neyiz ya?
Rebic on the fire. Rebic on the fire. Bak bak.
Rebic mi attı işte adam ya. Hak ediyordu.
Bak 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 duymuyorum. Ama ya. Ya yeter ya, yat aşağı yat. Hadi.
Nasıl koyuyoruz lan?
Hocam alkış.
Siz oynarsınız biz atarız.
Siz oynayın biz atarız oğlum. Sıkıntı yok. İstediğiniz kadar oynayın.
Ya sağlık şunları iki tur. Lan ne oluyor lan?
Kaçtılar. Kaçtılar mı?
Hayır ya. Durun lan.
Oğlum daha iyi yıllar rakip kaçtı yazardım. Tamam kaçsaydınız.
Kartal da oğlum daha Kartal doymadı.
Kartal hücuma çekti ikili hadi. Kartal yok kardeşim, kanalları da var.
Kartal biraz abartı sanki. Aha.
Berke etinden korkanın kemiğini.
Oo.
Berke.
Attım bir daha. Hadi. Hadi.
Allah sen at. Oy.
Raşiş ya. Ya. Nasıl pas attın lan?
Oğlum bak bak. Şu eyvallah kardeşim, ben tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Burada o ince pas. Oğlum bu kim lan? Tadic'e bak. Hepsi çok iyi benziyor oğlum. Bunlar eskiden Suriyeliydi.
Evet lan. Tadiç yakışıklı olmuş yine biraz.
Çömleğine bak. Ananı bacını. Bu ne lan?
Ağızlara baksana nasıl açıyorlar.
Aa yeni Semih. Aa çok iyi lan.
Aa! Ne oldu lan?
Yaralandı.
YS ağlama. <laughs>
Ağla. Arkadaşlar GS'li arkadaşlar özür dileriz yani biraz fanatiklik yap.
Ya şaka şaka.
Abi ha aynen oyunda da GS var teksti.
Oyundaki YS.
Bak görüyor musun? Berke hemen amblemini göster. Berke amblemini göster.
Lan kaçtı. Pardon lan yanlış gösterdim.
Gösterdim mi?
Gösterdim.
Tamam buradan SS alırım belki. Arkadan Mamiç'i kaçtı. <laughs> Lan.
Mami kaçtı.
Hocam o zaman bunları Gezal mezal sok kim varsa ya. Gedson gir baba.
Ya salla hepsini. Beckham.
Aynen öyle. Aynen ya.
<laughs> Mert forveti koysana.
<laughs> Aa koyayım lan dur.
Mert forveti koy.
Cenk çık oğlum. Son dakika belki Mert'le atarız falan. Ulan çocuğu niye sattın lan?
Oğlum benim.
Yakıştı mı lan sana?
Oğlum savaşta şey kaçtı ya.
Aa. Allah Mamiç kaçtı lan.
Arkadaşları sattı. Yapay zeka geldi ha.
Yapay zeka oynuyor. Oğlum yapay zeka mı?
Yapay zeka, oğlum yapay zeka profesyonel değil değil mi?
Ne kanka bilmiyorum ki hiç yapay zekadan kaçan rakip görmedim.
Öğreneceğiz şimdi. Bakayım.
Bakayım kanka profesyonel.
Bu süperstar. Sen ne yapıyorsun bu?
Ya oğlum tamam Livakovic o kadar kötü de onu da yemez.
Acemi.
Mert de kafa topunu indirsene. Ya bu kim lan o?
Mert atıyorum. At. Tamam.
Tamam tamam bokunu çıkarmayalım.
Tamam son ilk tamam. <laughs> Aha.
<laughs> Hocam.
Ah be. Kartal'la sapla Tolga Kartal göstersene.
Tamam oğlum valla kuştaşlar olarak sapladık kardeşim, bu videoda barış halindeyiz Berkeciğim.
Ya doğru doğru pardon unuttum lan.
Ya, yani sana da saplayabiliriz ama sonra, şimdi değil.
Hoş. Göreceğiz o zaman.
Hocam istatistiklerimize bakalım. Gol avcısı, master düellocu, Berke de ilk kan, yaratıcı ara pası vermiş. Baran adamdır bu arada.
İlk kanı bende.
Baran adamdır kaçtı.
Efsane kaçıyor.
Tamam.
Oğlum adamlar bir şutu var lan. O da şut değildi.
Tamam. Vallahi billahi ya. Livakovic yine bitti. Oğlum 1129, 1101 her şeyimiz çok iyi ya.
Oğlum mükemmeliz var ya.
Vallahi tam kuştaş olarak 12 şutun 9'u aynen öyle baba.
Ligde de böyle olalım.
Yok ligde maçı yenelim sonra oluruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5-1 12 şutumuz var. 9 şut, 9'u bulmuş. Onların bir de bir o da şut değil. Livakovic'i tebrik ediyorum. Yine bir iki gerçekleştirdi. Bim'de 105 bir şey geliyor ama.
Ben böyle bir gol gördüm ya.
Aa, Berkeciğim bir şey demek istiyor musun video hakkında?
Videoyu beğensinler tabii ki de. Yani böyle maçı başka nerede bulacaklar.
Vallahi. Hocam bu challenge'ı beğendiyseniz videoya like atmayı, Berke'nin de aşağıda kanalına abone olmayı unutmayın. Bak gidin çocuğa abone olun ha. Ayıp ediyorsunuz ha. O da edit yapıyor. Benim için uğraşıyor. Ben de onun için uğraşıyorum lan. Ne alaka bilmiyorum ama abone olun, destek olun. Hocam o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, böyle değişik challenge fikirlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.